Merhaba dostum, ailenizin en sevilen YouTube kanalına hoş geldin. Geçen oyun biliyorsun ki çamaşırhaneye için sigorta toplamıştık. Ne alaka ben de bilmiyorum çünkü anahtar arıyorduk. Sigorta topladık. Ne yaptık? Başka bir görev önceden mi yaptık? Anlamadım. En son burada oyunu bırakmıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu sigortaları ne yapacağız ona bakacağız. Bir de şu eli levyeli manyağa dikkat edeceğiz. Kameramızın şarjı bitiyor. Değiştirelim. O. Arkadaşlar pilimiz kalmamış. Geçmiş olsun. Manyağa yakalanmadan. Ha. E oğlum aç işte lavuk gelmeden. E. Keke anahtarı bulduk. Ver babuş anahtarı. Lan. Lan. Ya ne mal adamsın ya. Aşağı gitti. Kapı açıldı sandım lan. Keke adam aşağı gitti. Ya sağda solda pil yok mu ya? Reis. Aha da pil. Bunlar düzenli aralıklarla burada çıkıyor sanırım bu piller. Şunun şarjını değiştirelim. Güzel. Çamaşır odası. Good. Evet. Vay arkadaş buraya düşmüş ya. Üçüncü kat anahtarı alındı. Üçüncü kat. Ha şu bir üstteki. Tamam. Başka bir yere mi gideceğiz diye düşündüm de. Gidelim üçüncü kata. <clears throat> Ha bu keke bu. Lan. Şimdi. Konsantre arkadaşlar. Yani olayın heyecanıyla panik yaparsanız valla cenazenizi toplarlar. Oğlum. Lan oğlum var ya, kimseye güvenmeyeceksin moruk. Bak sessiz sakin duruyordu. Gördün değil mi hıyarasını ne yaptı?
Şöyle bir kolaçan edeyim. Burayı da kapatayım arkamdan. Ne oldu? Bir şey mi geçti lan yanımdan? Benim kolumda değil mi o? Hacı bizim dışarı çıkmamız lazım. Bu adam sürekli çatıya doğru ilerleme peşinde. Ha bu arada bu oyunu oynayanlar için şu bilgiyi vereyim. Böyle yüksek mesafeleri atlamak için mouse şöyle biraz yukarı doğru tutmanız ve koşarak atlamanız gerekiyor arkadaşlar. Böyle değil. <laughs> Bunu yapmayın, tamam mı? Niye atlayamadım lan ben oraya? <laughs> Bakayım tekrar deniyoruz. Ha buraya atlamayacağım ki. Tamam. Dediğim gibi koşarak atlamanız gerekiyor ve mouse yukarı bakacak. Allah Allah ya. Oğlum acaba oradan atlanmıyor mu lan? Asansörü mü açacaktım lan yoksa ben? Oğlum biz bu kapıyı boşuna mı açtık? Şöyle kenarlardan mı gidecek diyeceğim de. Yok aşağı düşecek belli yani. Bir daha deneyeyim. Allah Allah. Moruk başka bir şey mi var ya? Görmediğim. Ha tamam. Tamam yani yine dediğim gibi ama yani ilkinde olmadı şimdi oldu, ben de anlamadım. Ha ver aga ver. Pil lazım. Ya oğlum elinde mumla gitsene ya. Kanı izle diyor. Aha. Ulan çıkış kapı. Gerçi çıksak da çıkamıyoruz ki, onu anladık yani. Bakalım. Bu az önceki kalorifer borusuyla bizi kovalayan eleman. Aşağısı az önce kaçtığımız yer. Aha. Lan telsiz var, telsiz. Telsiz var, telsiz. Amcaoğlu telsiz var. Bu adam çıkamaz arkadaş. Bu adam buradan çıkamaz. Birim geliyor lan. Kanı takip et deyip beni pile mi götürdün? Bu mu yani? Olaylara bakış açın. Belki kamerayla kanı göremiyoruzdur diyeceğim de. Allah Allah ya. Kanı takip et, tamam. Sen de takip et ama kardeşim karşılıklı. <laughs> Ya bu Dayko'da bir şey olabilir mi? Yo. Neyse kanı takip edelim. Kan nereden gidiyor? Kan. Ha yandan yandan moruk, tamam. Kardeşim yaş tahtaya basma. Dikkat et. Aşağısı biliyorsun kurtlar sofrası. Yakalamasınlar. Bu adamın da başına gelmeyen kalmadı. Parmağını kestiler falan yaptılar filan yaptılar. Adamım benim ya. Yaşam mücadelesini bırakmadı. Helal lan sana. Yok mu oğlum buralarda parlayan bir şeyler? Gitmem. Geberseler gitmem. Umurumda değil. Lan gerçi buradan kim gelecek? Zombi mi gelecek? Varsa içeride vardır zaten. Heh, bak burada en azından yatak var. Saklanabilirsin diyor. Rezal diyor yani. Korkudan hareket edemedim. Hala edemiyorum. Neresi burası? İyi, pil olması iyi oldu. Lavuklar nasıl bir tuzak yaptıysa. Kardeşim bordo bereli olsan göremezsin tuzağı. Bu da aynı o şekildeydi. Bordro bedelli olmamıza rağmen tuzağı göremedik. Şaşırdık mı? Hayır. Lan. Ha. Ya çık bari, yapacak bir şey yok. Oğlum bir şey geçiyormuş gibi görüyorum ya. İyice psikolojim alt üst oldu anasını satayım. Bu az önce düştüğüm yer. Dikkat et diyor. Ne bu? O ne lan? Enerji içecekleri. Şuraya bakayım. Ha. Malmışız biz yani. Bu kadar şeyi nasıl görmemişiz? Hala oraya doğru gidiyor biliyor musun? Şöyle bir burnumu uzatayım. Bir şey mi var lan orada? Kapının gölgesiymiş. Nasıl gerdi, nasıl gerdi beni?
Hastanenin hiçbir yerinde hayra alamet bir şey yok. Neden konuşmuyorsunuz diyeceksiniz. Neden konuşmadığımı biliyorsunuz. Geriliyorum arkadaşlar. Gerildiğim zaman olaylara odaklanmaya çalışıyorum. Her an her yerden bir şey zıplayabilir, hoplayabilir. Benim de buna karşı hazırlıklı olmam lazım diye düşünüyorum. Oluyor muyum? Hayır. Ama yani iki kapı var. Bu sanırım şizofren doktorun beni parçaladığı yer burası. Arkamdan bir kapıları kilitliyor. Kim kilitliyor bilmiyorum. Yani bütün kapılar kapandığına göre tek bir seçeneğimiz kaldı. Evet. Yine bir ayin var anlaşılan. Lee. Lee ne demek oğlum ya? Keşke İngilizce bilseydim. Biz bu oyunu Türkçe yaptık oynayalım diye paso İngilizce yazıp duruyorlar. Ne var lan? Lee ne? Oraya geçemiyorum. Sanırım kutsal alan. Gecenin bir vakti oynuyorum. Hala korna sesi geliyor. İnşallah dışarıdan geliyordur. Oyundan gelse çok saçma olur çünkü. Moruk aynı yerde dönüp dolanıyorum ya. Ha tamam. Ya şu kapıya girmek istemedim. Biliyorsunuz kapalı kapıların ardı hep merak edilen bir şey. Benim için değil. Pardon. Bu kapıya girmek istemiştim. Buna girmek istedim. Sanırım kapıda benim girmemi istemiyor. Yapacak bir şey yok. Gireceğiz. Neden? Biliyorsunuz ki ana karakterimiz mal. Devam etmemiz lazım. Aferin sana. Bu muydu yani çözümü? Böyle mi bakıyorsun olaylara? İki tane manyağı peşimize taktın. Aferin sana. Oğlum kapı kapandı kapandı. Anla yani. Aa, o ne lan? Açık kapı var orada. Bak buraya bakmışım, diğer tarafa bakmamışım. Kapatayım şurayı da gelmesinler. Şunu da değiştireyim. Oo, düşecektim az kalsın. Burası benim geldiğim yer. Sanırım şuradaki toprakta gideceğim yer olacak. Siren mi çalıyor lan? Ben o adamları niye serbest bıraktım ki? Ne güzel rahat rahat takılıyorlardı kafalarına göre ya.
Ya ben buraları hatırlıyorum bir yerden ya. Ya benim şimdi bu hastanenin krokisini çıkartmam, çıkartmış olmam lazımdı ya. Ben neden kaçamıyorum bu hastanede arkadaş? Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim ya. Teybin pili sanırım. Aa dur lan, ufaktan anlıyor gibiyim. Sanırım o eli silahlı... Eli silahlı ne lan? Haber spikeri gibi oldu. Eli satırlı manyakları biz oradan çıkarttık. Biz o odaya gireceğiz moruk. Aynen. Şu an tek düşündüğüm satırla tek yer miyim? Aferin. Geliyor mu? Geliyor. Hangi odaydı lan o? Burası mıydı? Galiba burasıydı. Gittiğiniz her yerde bir açık kapı bırakın arkadaşlar. Ama bu oyunda değil. Bu oyunda her yeri kapatın moruk. Nasıl yaptım lan onu? O kadar ilerlemişken. Burada ayrı bir alem ha. Bak burada başka bir teşko dönüyor. Yukarıda başka bir teşko dönüyor. Oğlum senin şimdiye kafayı yemiş olman lazımdı. Ben oynarken kafayı yedim ya. Kitli. E. Ha. Bir mallık yaparsan telafi et diyor. Anlamış mallık yapacağımızı. Helal olsun, güzel oyun yapmışlar. Peki ben mallığı neden ikinci defa yapıyorum? Arkadaşlar yani şimdi diyeceksin ki ulan taktik veriyorsun, atlayamıyorsun. Ya öyle atlıyordum şu ana kadar. Niye böyle bir şey oldu? Bir fikrim yok. Karakter herhalde çok kan kaybetti. Ne yaptığının farkında değil. Zaten şu kadarcık alan nasıl atlayamıyorsun? Ona da şaşırmış durumdayım. Bir daha. Heh. Bu Shift W olayını iyi ayarlamak gerekiyor. Belediye burada çalışma oturma izni nasıl vermiş ki zaten? Şuraya bak ya. Harabe lan buralar.
Buradan aşağı düşerim, yandan gidemem. Ya iki adımı geri atlayamayıp burayı nasıl atlayacak onu merak ediyorum. Ben şuraya mı atlayacağım? Orayı hiç tutunamaz. Hadi bakalım. Ya hak. Aha atladı lan. Kamerayı tut. Kamerayı tut. Kamerayı tut. Aha. Oğlum. Çin malı falan da ama önümüzü görüyorduk lan. Arkadaşlar buradan sonrası muamma. Gerildim. Kamerayı mı alacağım yoksa geri dönüp? Kameraya geri dönüyor yani moruk. Nerede oğlum kameram? Lavuk aldı gitti herhalde kameramı ya. Ulan ben o kadar pil toplayayım. Ne yapacağım şimdi bu pilleri? Bir şey oldu moruk. Lavuk aldı kamerayı gitti ya. Saçmalığa bak. Ama oyunu güzel yapmışlar. Bak kameram yok. Beni kamerasız gidebileceğim yerlere götürüyor. Vallahi helal olsun. Tabii kameram olsaydı iyiydi. Sıcak duş fena olmaz. Aha. Lan ne yapacağım pili? Kamera yok, pil veriyorsun bana. Aa, kanım temizleniyor galiba lan üzerimdeki. Hı. Şöyle bir tur atalım.
Ver lan kameramı. Oo. Şerefsiz. Manyak mısınız oğlum? Kameram hanginizde lan? Kameramı verin oğlum. Çok pis sinirlendim şu an. Kameramı... Şu mu lan benim kameram? Aa, kameram. Alsana oğlum kamerayı. Hı. Bulayım anasını satayım. Üçüncü kata erişmenin yolunu. Camını da çatlatmışlar. Üçüncü kata erişmenin yolu. Kapı yok mu? Dolap var mı? Dolap da yok. Üçüncü kat mı? Üçüncü kata nerede erişebilirim lan? Üçüncü kat. Buradan gittim. Buradan gittim. Atladım. Sanırım ters yöne kaçtım ben. Bitme bitme. Oğlum nereye gideceğim ya? Nerede lan bu üçüncü kat? Tavuklar bir de peşimde. Kilitli. Buradan devam. Oğlum.
Şu an aklıma... Lan oğlum bütün yollara gittik ya. Nereye gideceğiz başka? Kilitli. Şu kapı olabilir mi? Yanlış geldim. Düz gidecektim. Şöyle sütunun arkasından şunları bir at bakayım. Koş amcaoğlu koş. Oğlum aynı yere kaçıp duruyorum. Beni bir salın lan. Şuraya bak. Saklanma yeri de yok. Üçüncü kat. Üçüncü kat. Buradan olacak. Çünkü kamerayı buradan aldım. Muhtemelen buradan bir yerden gideceğim. Burada kendime bir yol bulmam lazım. Güzergah çizmem lazım. Hayır hayır hayır, bitme. Bitme bitme bitme. Öldüm galiba. Öldüm. Üçüncü kata gidemedik. Ama yani yani bu hiç hoş olmadı. Kamerayı alıp nereye gideceğim ki ya? Şöyle yapalım. Hmm, arkadaşlar bu bölüm burada bitirelim. Bir sonraki bölümde nereye gideceğimizi bulalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Öpüldünüz. Bucuk.